Merhaba arkadaşlar, yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ayın on sekizi ve kızımın doğum günü. Bugün inşallah güzel bir kutlama yapacağız. Akşam işte enişteler, ablamgil, annemgil, e, kardeşlerim hepsi olacak inşallah. Bu kalabalıkta belki videoda ben gözükmem. Kızım, yeğenlerim, oğlum, e, büyük ihtimalle onlar videonun devamını getirecekler. Hem kızımın hem eniştemin doğum günü. Eniştemin hediyesini şöyle güzelce bir kuka tespih olarak ayarladım. Aldığımız yerden akşam devam edeceğiz. Güzel bir sunum yapıp sizlerle olacağız inşallah. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Bizi bizi paylaşıp desteklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmuyoruz. Allah'a emanet olun. Yine görüşeceğiz inşallah.
İyi ki doğdun Efsa. İyi ki doğdun Efsa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Bir tek senin doğum günün bugün.
Ee, eniştemin de doğum günü. Bir de Eslem kendi, e, pasta almış, onun için de üfledi. Yani üç kişi falan oluyor ya da iki. <laughs> İki ama Efe Eslem de olursa sağ ol canım.
Doğum günü kutlu olsun.
Hepsini de bana at, anladın mı?
Tamam.
Neden pasta mavili pembeli?
Çünkü pembe senin için yapılmış.
He, bir de eniştemin de olduğu için yarı mavi yarı pembe.
Renkler öyle şey olmaz ama siz öyle renkler ayırmak istemişler.
Bence bu daha güzel olmuş. Sırf pembe ya da mavi olacağı yere rengarenk çok güzel olmuş.
İki renk. Kaç yaşına girdin?
On.
Wow. Bugün hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Çok güzel torunumun doğum günü. Bundan iyisi can sağlığı.
Kendinizi yaşlanmış hissediyor musunuz?
İhtiyarız tabii ya. Yaşımız geçti. Senin gibi torunlar var. Gördük mü yaşlandığımızı biliyoruz.
En çok hangi torununuzu seviyorsunuz?
En çok
Bu çok zor bir soru.
Hangi? Efe mi?
Evet.
Vallahi bir de utanmadan söyledi ya. Ben de dedim ki hepiniz eşit falan der. Bir rahatladım seni.
Emekliliğim geldi benim de bu arada.
He?
Emekliyim.
<laughs> Bugün hakkındaki düşünceleriniz neler?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
<laughs> Mutsuzum hayattan. Siz bugün kaç yaşına girdiniz? Çok yaşlandınız.
kırk bir. Benden ziyade efsane doğum günü olduğu için mutluyuz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Doğum günü babasına geldik ama doğum günü çocuğun babası maç izlemekle meşgul.
Evet, Fenerbahçe maçını izliyoruz.
Kardeşi de aynı şekilde.
Fenerbahçe maçını izliyoruz.
Bizim Fenerbahçe.
Efsa'dan önemli mi?
Efsa'dan tabii ki önemli değil.
Ya tabii ki önemli değil.
Ama maç <laughs> kalabalık bir ortam. Bütün eş dost burada. Hepinize çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Maç şu anda iki sıfır. Teşekkür ederim. Dönebilirsin.
on yaşındayım ama on bir.
Sen ne düşünüyorsun kuzeninin
Mavili olanlar.
Ee, kuzenimin doğum günü olduğu için çok mutluyum.
doğum günü?
Yani iyi ki doğdun diyorum ona.
Mavili pembe.
Kameraman Emre devraldı.
Mutluyum. Hediyeleri açmayı istiyorum. Hemen pasta yemek istiyorum. İki gün sonra hemen amcam doğum günü olsun, orada da pasta yemek istiyorum. Vallahi çok mutluyum. Acayip.
İki doğdun yeğenim. Başka diyecek bir şeyim yok.
Bu mutluluk verici açıklamadan <laughs> sonra.
İyi ki doğdun. Benim pastamı verin. Seni çok seviyorum. İyi ki benim işte kuzenimsin ya da ablamsın diyeyim. Ben seni çok seviyorum.
Pastanın maviliğinden dola- dolayı masmavi şu an ve çok komik gözüküyorlar.
Birazdan pembeyle pembe.
Dayım durduramıyor kendini.
Esiymiş, tamam mı babacığım?
İlk defa zaten yani seninle hep beş falan alırdım. İlk defa elli alıyorum yani.
Önünüze bakın.
<laughs> Kötü açık çıktı bu ortaya.
elli alsaydım da
<laughs> Doğum günü çocuğuna halasından elli T L.
Bak.
Doğum gününde para verilmesi mi daha çok hoşuna gidiyor yoksa hediye alınması mı?
hediye.
Tamam.
Bu da hediye ama yani ne bileyim hediye böyle alınınca o da hoşuma gidiyor ama hediye bir tık daha hoşuma gidiyor.
O kimden geldi?
Bu mu?
Büyük babaannemden.
Ha, büyük babam gibi.
Teşekkür ederim. Ali dayım getirmiş bana hediye.
Yani gidebilirsiniz siz.
İşte bileklik yaptı onu. Artık o Esle'nin bilekliği, üzgünüm.
<laughs> Gitti.